Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, 27 Kasım Çarşamba. Yurdun doğusundaki kar yağışları sürecek. Karadeniz bölgesinde çoğunlukla bulutlu, diğer bölgelerde ise parçalı bulutlu bir hava bekleniyor. Şimdi haberler. Türkiye'nin beyin göçüne ilişkin hazırlanan rapora göre, Türkiye'den yurtdışına göç eden nitelikli işgücü artıyor. Rapora göre, Türkiye'den yurtdışına göç, 3 temel nedende sıralanıyor. Yaşam standartlarındaki fark, kurumsal verimsizlik ve fırsat eksikliği. Yükseköğretim mezunu Türklerin en çok tercih ettiği ülke %21.4 ile ABD oldu. İkinci sıradaki Almanya'yı, Birleşik Krallık, Hollanda ve Kanada takip etti. Rapora göre, Türkiye'de iş gücünü oluşturan kişiler içerisinde yükseköğretim mezunlarının oranı %9.4 iken, Türkiye'den göç edenler arasında bu oran %21.4'e yükseliyor. Türkiye'den göç eden akademisyenlerin akademik performansı ise, göç sonrası %27 arttı. MHP lideri Bahçeli, PKK lideri Öcalan ile DEM Parti arasında yüz yüze temas kurulması talebini tekrarladı. Partinin eş genel başkanları Hatimoğulları ve Bakırhan, Öcalan'la görüşme talebiyle Adalet Bakanlığı'na başvuru yaptı. Kayyum atanan Mardin Büyükşehir Belediyesi'nin başkanı Türk'ün meclise gelmesi, Bahçeli ile görüşeceği yorumlarına neden oldu. Kendisine böyle bir talep ulaşmadığını açıklayan Bahçeli, A dediği Türk'le her zaman görüşebileceğini söyledi. Bahçeli ile görüşmeye ilişkin planlama olmadığını aktaran Türk, böyle bir ihtimal için barışa katkı sunacak herkesi canı gönülden destekleriz diye konuştu. AKP, torba yasa teklifini TBMM Başkanlığı'na sundu. Teklifle, 2015'ten önceki genel sağlık sigortası prim borçlarının faizleriyle birlikte silinmesi öngörülüyor. Düzenlemeden yaklaşık 400 bin kişinin yararlanması öngörülüyor. Teklifle ayrıca, sağlık hizmetlerinden yararlananlardan kesilen katkı payı 10 kat artırılırken, aile hekimlerinin mesai saatleri dışında hacamat, sülükle tedavi, fitoterapi gibi alternatif tıp hizmeti vermesinin de yolu açılıyor. Dünyanın bilinen en yaşlı erkeği John Tinniswood, 112 yaşında hayatını kaybetti. İngiltere'de kaldığı yaşlı bakımevinde hayatını kaybeden 1912 doğumlu Tinniswood, ülkesinin en uzun yaşayan dördüncü erkeği ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sağ kurtulan dünyanın en yaşlı gazisiydi. İsviçreli saat üreticisi Swatch, gökkuşağı renklerindeki Pride koleksiyonuna ait saatlere el koyan Malezya hükümetine açtığı davayı kazandı. Geçen yıl ülke genelindeki Swatch mağazalarına düzenlenen baskında, toplam değeri 14.000 dolar olan 164 saate el konmuştu. Hükümetin gerekçesi, söz konusu renklerin LGBTİ artıyı teşvik ederek ulusun çıkarlarını zedelemek olarak açıklanmıştı. Mahkeme kararına göre, Malezya'nın saatleri şirkete teslim etmesi gerekecek, ancak hükümetin kararı temyize götürüp götürmeyeceği netlik kazanmadı.
Yunanistan'ın Sisam Adası açıklarında düzensiz göçmenleri taşıyan bir teknenin batması sonucu 6'sı çocuk 8 kişi hayatını kaybetti. Teknedeki 39 kişinin kurtarıldığı belirtiliyor. Teknedeki düzensiz göçmenlerin uyrukları henüz bilinmiyor. Birleşmiş Milletler verilerine göre, bu yıl şu ana kadar 54 binden fazla düzensiz göçmen, deniz ya da karayoluyla Yunanistan'a giriş yaptı. Geçen yılın tamamında, yaklaşık 49 bin kişi Yunanistan'a yasa dışı yollardan girmişti. Asgari ücret görüşmeleri, Aralık ayının ilk ya da ikinci haftasında başlayacak. Merkez Bankası'nın eski başkanı Kara, yıl sonunda mevcut asgari ücretin, açlık sınırının %28 altında kalacağını hesapladı ve zam için bu oranın üstüne işaret etti. Son 10 yılda, yalnızca 2017'de asgari ücrete zam resmi enflasyon oranının altında kaldı. Çinli otomotiv şirketi BYD'nin 2026 sonunda üretime başlayacağı Manisa'da Çin Mahallesi kuruluyor. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeyrek, ilk etapta 3000 Çinlinin kente çalışmaya geleceğini, konut, yemek ve eğlencenin de dahil olduğu bir Çin sokağı kompleksinin Laleli Mahallesi'nde inşa edilmeye başlandığını söyledi. Zeyrek ayrıca kentteki birçok beyaz yakalının çevre illerde yaşadığını, bununla ilgili kültürel altyapıların da oluşturulacağını paylaşarak, Manisa'da kazanılan paranın Manisa'da kalmasını istiyorum dedi. Daha fazlası için kapsul.com.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.